Cenab-ı Hak geçmiş kavimlerden bir kavmin peygamberine vahyediyor. Diyor ki git diyor falan yerde, falan beldede diyor genç bir çift var diyor. Onlar diyor yeni evlendiler. Onlara ben diyor yarı ömürlerince bir zenginlik vereceğim. O zenginliği hemen diyor gençliklerinde mi vereyim yoksa yaşlılıklarında mı vereyim? Bu diyor tercihi kendilere bırakıyorum diyor. Onu sor, bana bildir diyor Cenab-ı Allah. Zamanın peygamberi gidiyor, bu hadis-i şerif kardeşlerim, çifti buluyor ve çifte diyor ki Cenab-ı Allah'ın size selamı var. Dedi ki ben o genç çiftlere bir zenginlik vereceğim. Ama bu zenginliği gençliklerinden mi vereyim yoksa ihtiyarlıklarından vereyim diyor. Tabii evin beyine soruyor. Beyi diyor ki yani ihtiyarlıkta iyi olur zenginlik diyor. Çünkü diyor, gençlikte insan diyor çalışır eder bir türlü geçinir diyor. Ama diyor ihtiyarladığında diyor yaşlanır, icabında hastalanır, daha iyi olur zengin olursa diyor. Tabii mantıken düşünce öyle geliyor insana ama hanımı müdahale ediyor. Diyor ki hanımı da saliha bir hanımmış kardeşler. Yok bey, bu işi diyor müsaade edersen bana bırak. Buyur hanım diyor, sen ne diyorsun? Hanım diyor ki biz zenginliği hemen diyor alalım diyor. Eğer müsaade edersen. Tabii peygamber bildiriyor Cenab-ı Allah'a. Ya Rabbi bu çift zenginliği hemen istiyorlar. Gençliklerinde istiyorlar. Cenab-ı Hak onlara böyle sonsuz bir zenginlik veriyor. Tabii yarı ömürlerince demişti. Öyle bir zengin oluyorlar ki hanım beyine diyor ki bey bak Cenab-ı Allah bize bir zenginlik verdi. Bu zenginliğin bir şükrü var biliyor musun diyor. Tabii bey diyor ki hanım diyor yani bu zenginliğin şükrü şükürler olsun ya Rabbi deriz diyor. Şükrederiz Allah'a olur herhalde. Olmaz diyor. O şükür sadece dille diyor yani yetersiz bir şükür. Peki nasıl yapacağız bu şükrü? Diyor ki hanımı bak bey diyor şimdi bu zenginliğin diyor şükrünü yapabilmen için mesela kendine diyor bir elbise mi aldın? Evet. Aynı kalitede diyor bir elbisede ihtiyaç sahibi, garip, kuraba, yetim, dul kimse onlara alacaksın bir elbisede diyor. Ama diyor kalitesi bile seninkinden düşük olmayacak onları aldı. Kendine bir elbise aldın. Ne aldınsa işte bunun diyor aynısından, aynı kalitede olandan veya aynı değer, eş değerde Nakit olan şeyden, karşılıktan nakit vereceksin, dağıtacaksın yani. Böyle yaşayacaksın diyor. Tabii bey aynı hanımının dediği gibi bu şekilde yaşıyor. Kendine böyle bir elbise almışsa aynı kalitede bir elbisede ihtiyaç sahibi insan buluyor ve ona alıyor. Bu şekilde ömrünü tamam. Yani nimetin şükrünü gerçekten en güzel şekilde yapmaya gayret ediyor. Yani Cenab-ı Allah'ın verdiği o zenginliğin, o nimetin şükrünü yapıyor. Tabii yarı ömürleri doluyor. Peygamber geri geliyor, zamanın peygamberi. Diyor ki size Allah'ın selamıyla geldim. Allah Teala sizin diyor bu zenginliğinizin şükrünü yapmanızdan o kadar çok memnun kaldı ki ben o kullarımdan o zenginliği hiç almayacağım. Torunlarına da intikal ettireceğim dedi diyor. Yani kardeşler, Cenab-ı Allah'ın bize verdiği demek ki nimetlerin şükrü gerekiyor. Bu şükrünü yaparsak o nimetler daim oluyor. Eğer şükrünü yapamazsak nimetler kesintiye vuruyor. Onun için zenginlik olsun, evlat nimeti olsun, mal mülk olsun, ne olursa sıhhat olsun, hepsinin kendi cinsinde bunların şükürleri var. Demek ki o şükürler yapıldığı nispette o nimet devam ediyor kardeşlerim. Allah'ım inşallah tüm nimetlerin şükrünü yapabilmeyi nasip eylesin kardeşler.